Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak bir maç sonrası yayınıyla birlikte sizin karşınızdayız. Mehmet Yılmaz Hocam'la birlikte Samsunspor, Menemenspor karşılaşmasını değerlendireceğiz. Çok önemli iki puanı bugün altın tepside Menemenspor karşısında kaybettik. Farklı kazanabileceğimiz bir maçtı. Bir açık penaltıyı hakem görmedi. Üç tane golle sonuçlanan atına ama offside dedi, ama faul dedi, kesti. Ama bunlar mazeret değil. Bu karşılaşma yani ne yapılıp ne edilip kazanılması gereken bir maç. Hücumdaki üretkenliğimizin bir kez daha öne çıktığı bir maç oldu. Kaleci Nurullah daha büyük bir kaza engelleyen isimdi. Birkaç pozisyonda önemli kurtarışlar yaptı. Karşı takımın kalecisi de hakeza önemli bazı pozisyonları çıkarttı. Son tahlilde bugün ne yazık ki kazanmamız gereken önemli bir karşılaşmada Menemenspor'a karşı bir beraberlikle ve tek puanla yetinmek zorunda kaldık. Benim gördüğüm kadarıyla böyle bir maç oldu. Mehmet Hocam, sen nasıl gördün maçı? Senden dinleyelim.
Evet, tabii öncelikle şunu söyleyelim. Maç bitti. Bir 4-5 dakika kadar geçti ve biz bu programı yapmaya başladık. Dolayısıyla duygularımız çok taze. Kazandığımız zaman çok mutlu oluyoruz ve bu programa da yansıyor. Bugün kaybetmiş gibi hissediyoruz tabii ki. Çünkü beraberlik ve mağlubiyet asla bizi tatmin etmeyecek. Yani bizi planlarımızda olmayan bir netice olacaktı. Nitekim berabere bitti. Yani kesinlikle bu maça 3 puan yazıyorduk. Ben maç öncesi 2-0 kazanacağımızı düşünüyordum ve Nadir'in de gol atacağını düşünüyordum. Hatta tabii arkadaşlarla paylaşıyoruz. Biz maç sırasında da birkaç tane WhatsApp grubumuz var. Orada bunları konuşuyoruz. Fakat olmadı. Dolayısıyla biraz kırgınız, biraz da öfkeliyiz açıkçası. Yani 3 puanın dışında bir durum olduğu için böyle düşünmek gerek düşünüyoruz taraftar olduğumuz için. Aslında sen iyi özetledin. Yani maçla ilgili şöyle çok böyle teknik taktik şeylere girmeyelim. Yok işte ön bölgede bastık, şu oldu, bu oldu. Onlardan ziyade biraz isimler üzerinden devam edelim istiyorum. Yani aslında ilk 20 dakika hem skor 1-1'di hem de çok önemli pozisyonlar kaçırdık. Yani Kubilay ile başladı 0-0 iken mutlaka atması gerekir. Yani bu sol ayağına da gelmiş. Sonra Guido'nun kaçırdığı, Burak Çalık'ın kaçırdığı, Savicevic mesela. Yani artık Savicevic sen Kanada milli takımında oynayan bir oyuncusun. Yani bunlar artık şey gibi düşünelim, dersleri işte öğretmenlik gibi düşündüğümüzde bu aşamaları geçmiş olmamız lazım. Yani buralarda olmaması lazım. Bunları konuşmamamız lazım. Ama çok hızlı başlayan bir maç, çok kötü bir gol yedik. Niçin kötü bir gol yedik?
İki stoperimizin ortak hatasıyla, yani Yalçın böyle bir çalım yenmez. Çok kötü bir çalım yiyor. Bırakıyor pozisyonu. Ardından da Yamayogo'nun aslında pozisyon üstünlüğü kendisindeyken, üstelik arkadan arkadaşı da desteğe gelmişken acemiliği mi diyelim, yani heyecanlanması, pozisyon bilgisinin olmaması belki, bilmiyorum. Adeta kendi kalesine attı yani. Bu bir şey, sıkıntıydı. Şimdi maç öncesi senin gündüzki programında da bir kadro tahmini yaptığımızda tabii sağ bek meselesi vardı. Kim oynayacak, nasıl olacak diye. Biz senle ben Muhsin'i sağ bekte oynatıp Yalçın Erkam ikilisinin stoperde devam edeceğini tahmin ediyorduk. Seni bilmiyorum ama ben böyle de temenni ediyordum açıkçası. Neden? Çünkü Yalçın Erkam ikilisi birbirini tamamlayan oyunculardı. Oyuncu tipi olarak hem sağ ayak sol ayak hem işte pozisyonlar itibariyle ve Muhsin de sağ bekte yapabilirdi. Nitekim 60'tan sonra ona döndük zaten. Yani Yameogo yani çok tecrübesiz bir oyuncu. Yani bence mesela Ercan'dan iyi bir oyuncu değil. Yani en azından şu anda, belki ileride fark eder bilmiyorum ama değil. Yani bunun dezavantajını gol yerken yaşadık. Ancak erken hamle yaptık. Karşılığını verdik. Sonrasında da maçı çevirecek gibiydik. Çok da pozisyon bulduk. İşte bu sefer de devreye golcü sıkıntısı girdi. Az önce senin sonuçta söylediğin gibi. Yani çok ciddi bir golcü sıkıntımız var. Geçtiğimiz programlarda da konuştuk. Samsunspor'un golleri paylaşılmış. 10-11 tane oyuncu arasında paylaşılmış. En fazla gol atan işte 3 tane atmış falan. Bu iyi bir şey değil. Yani bir takımın bir golcüsü olur. Tomane bu muydu onu da bilmiyoruz tabii. O kadar golcü kimliği olan bir oyuncu muydu onu da bilmiyoruz. Yani bugün saç baş yolu tabiri caizse ya bunlar nasıl kaçar diye. Özellikle Ahmet Han'dan da biraz söz etmek istiyorum. Kişiler üzerinden gidelim dedim ya. Yani Ahmet Han Samsunspor'un maalesef, yani bizim tabii ki burada sahiplik olarak kullanmamız gerekiyor. Bizim transfer mühendisliğimizin, kadro mühendisliğimizin özeti. Maalesef çok kötü. Neden kötü? Ya bu bizim bildiğimiz bir oyuncu zaten geçen sene kadromuzdaydı ve 3. santrforumuzdu. Yani Bahattin'i ve Atabey'i zaten kesmesi mümkün değildi. Üçüncüydü. Yavaş yavaş süre alırdı. Bazen süre alırdı. Şimdi 2B'de 3. santrfor olan bir oyuncunuzu siz şampiyonluğa oynayacağınız bir TFF 1. Lig'de kadroda tutuyorsunuz. Diğer ikisini göndererek. Tekrar söylüyorum. Diğer ikisinin gönderilmesine itiraz etmiyorum. Gönderilebilir. Yani bu bir tasarruftur ama yerine daha iyisini almak kaydıyla olur.
Şimdi yani Ahmet Han bırakın bence Samsunspor'u, şampiyonluğu oynayan bir Samsunspor'u bu ligin oyuncusu değil. Yani bu ligde kapışılacak, alınacak bir oyuncu değil yani. İşte görüyoruz fauldü, offside'di bilmem neydi ama yani o iki pozisyon forvet olan bir oyuncunun kaçıracağı pozisyonlar değil. Yani hele tepkilerimizden bunu da mı atamadın ya diye tepki gösterdik, böyle söylenmeye başladık evin içerisinde. Ama bu Ahmet Han'ın kabahati de değil yani, böyle bu şekilde olmamalıydı bizim kadro planlamamız, mühendisliğimiz. Yani sen sor, ben devam edeyim abi. Maalesef yani canımız da sıkkın biraz.
Her şeyi söyledin aslında. Ben özellikle defans konusunda seninle tamamen aynı fikirdeyim. Ben Ertuğrul Hoca'nın defans tandemini bozmayacağını düşünmüştüm. Yani başarılı giden bir Erkam Yalçın, birbirini iyi tanıyan iki savunma oyuncusu, kalecinin de bildiği. Ya Yameogo kötü bir oyuncu değil belki ama bu oyuncunun yani kiralık gönderilip falan bir yerlerde pişmesini sağlaması lazım. Özellikle oyuna topu iyi sokuyor. Hamleleri de fena değil ama pozisyon bilgisi ve tecrübesizliği var galiba.
Evet.
Onun süre alabileceği bir takımda kiralık oynaması lazım.
Ya belki şöyle düşündüler. Yani Yameogo'yu mutlaka oynatma sebepleri var yani. Herhalde Menemen'in hücum hattındaki 4 siyahi çok hareketli olduğu için Yameogo da atletik bir oyuncu tabii. Böyle bir özelliği var. Onları karşılamak adına yani mutlaka bir planları, doğru düşünceleri var. Yani maçın genelinde de aslında sıkıntı olmadı. Şöyle ki hakem penaltımızı verse ki oraya geleceğim hakem konusuna birazdan. Ya da bir tanesini atabilsek zaten bugün çok bunu konuşmuyor olacaktık. Yani evet hata yaptı.
Çözülür bir 4 maç yani.
Evet hata yaptılar. Kötü oldu falan diyecektik ama bu kadar bunun üstünde durmayacaktık. Ya mesela yine Yalçın'la ilgili, Yalçın bugün herhalde 20 tane pas yaptı. Bunun 15 tanesini kaleci Nurullah'a attı. 15 tanesini. Yani artık yine atacak diyoruz, yine atıyor. Yine atacak diyoruz, yine atıyor. Biraz şeyden oldu bence. Özgüven eksikliği oldu. Yani aman hata yapmayayım eksikliğinden dolayı garantiyi oynamaya başladı ama bu çok göz tırmaladı yani. Sürekli geriye oynadı. Sonra biraz son 80'den sonra hatta artık ileriye doğru oynayınca da pozisyonlar oluşmaya başladı. Mesela şeyi söyleyeceğim. Hakem. Yani hakemi mutlaka konuşmamız gerekiyor. Mert Güzenge sanırım adı. Hakem açıklandığı zaman çok araştırmadık da yani işte kimdir nedir, daha önce bizim bir maçımızı yönetmemiş ama sonra bir baktım işte İstanbul bölgesi hakemi bu sene Süper Lig'de de bir iki tane maç vermişler. Anladığım kadarıyla MHK'nin işte güvendiği, geleceğe yatırım olarak gördüğü hakemlerden birisi. Fakat yani benim son yıllarda seyrettiğim en kötü hakem.
En kötü hakem. Şimdi kötü derken bunu tabii delillendirmemiz lazım. Niçin kötü? Şimdi birkaç bir şey söyleyeyim. Bir kere çok net penaltı. Yani o kadar açık ki. Şimdi Süper Lig'de VAR tartışılıyor. Ya ne oluyor, ne bitiyor diye bizim ligimizde yok. Keşke olsaymış. Yani keşke olsaymış. Ya bu kadar açık bir penaltıyı görmemesi bunun kötü bir hakem olduğunu gösterir. Bunları görmesi gerekir yani. Bu kadar açık bir penaltı. Sonra birkaç tane mesela nüanstan bahsedeyim. Nadir'e bir sarı kart gösterdi. Pozisyon icabı Nadir kolunu açınca dirsek attı diye veya işte vurdu suratına diye. Fakat çok ilginçtir. Nadir'e sarı kart gösterdiği pozisyonda faul vermedi. Şimdi böyle bir şey olur mu? Eğer Nadir sarı kart hak ettiyse, böyle bir şey yaptıysa faul vermesi lazım. Taç attırdı ama adam bağırdı diye gitti Nadir'e sarı kart gösterdi. Şimdi bak bu yani saçma bir şey yani. Hakemlik adına da saçma bir şey. Kendini inkar eden bir şey yani. Sonra bir başka pozisyon. Biz gidiyoruz, Kerem Can'dı yanılmıyorsam faul olarak kesti. Avantaj olması gereken bir pozisyonu kesti. Sonra Menemenli oyuncuya kart göstermedi. Bir kere kesmemesi lazım. İyi bir hakem bunu kesmezdi. Hadi kestin, en azından bir şeyin olsun. Tescille bunu yani. Yani kestim ama kart da veriyorum bakın diye. Kart da vermedi. Sanırım bir de şeyde ben görmedim ama arkadaşlarım söylediler bana. Maç bitiminde de yanılmıyorsam bilmiyorum ama Ertuğrul Hoca'ya da sarı kart göstermiş herhalde itirazdan dolayı. Yani ne güzel memleket. Yani sen berbat bir maç yöneteceksin ama kimse sana itiraz edemeyecek ya da gelip de sitem bile edemeyecek. Hemen kart, kart, kart. Ya böyle bir şey var mı? Hakemlikle hakimlik birbirine benzeyen şeylerdir. Adil olmak zorundasınız. Yani buraya bir ego tatmini için mi gelmiş Samsun'a? Bunu anlamıyorum. Çevresine işte ya ben Samsunspor'un maçını yönettim. Şu Ertuğrul Sağ, ona da kart bile gösterdim. İşte bunu mu demek istiyor? Yani muhtemelen demek istemiyordur. Böyle bir art niyeti olduğunu zannetmiyorum ama kötü bir hakem veya çok kötü bir yönetim. Dediğim gibi yani penaltıyı da vermiyorsun. Faul çalmadığın pozisyonda sarı kart gösteriyorsun. Tuhaf tuhaf şeyler yani. Şeyde bilmiyorum, iki golümüz offside gerekçesiyle sayılmadı. İkincisi Buğra'nın vurduğu offside çok belliydi de. Nadir'inkinde bir kere gösterdi televizyon. Yani aynı hizada olabilirler. Bilmiyorum ama hakemi de yenmemiz lazımdı yani. Biz bugün rakiple birlikte hakemi de yenmemiz lazımdı. Maalesef gol vuruşu eksikliğinden işte Altınordu maçının da bir benzeri oldu bir bakıma. Çok hücum zenginliğinin olduğu özellikle 25-30 dakika bu zamana kadar en zengin hücum pozisyonlarımızın olduğu maçtı belki de. Yani olmadı. Tabii ki lig uzun, telafisi olabilir ama biz işte kaç gündür şeyi bekliyoruz. Rakipler berabere kalsın. Hep berabere bitsin maçlar. Biz berabere kaldık yani.
Hocam isimler üzerinden konuşacağız dediniz ya. Bir iki isim sorayım ben. Çoğunu gerçi şey yaptın, söylemediğin isimler var. Mesela Nadir'i bugün nasıl buldun?
Çok beğendim. Ya gol attığı için falan değil. Çok, yani çok yürekten oynadı. Eskiden de öyle oynuyordu zaten de. Bugün savaştı, mücadele etti. Pek çok şey yaptı yani Nadir.
Yani Nadir bir şey değil. Öyle bir hani doğal golcüler vardır ya, böyle bir Tanju Manju değil yani.
Değil, değil. Değil tabii.
Onu beklemeyelim. Nadir'den öyle bir şey ama Nadir maça yüreğini ortaya koyarak oynayan bir oyuncu. Bugün golü de buldu. Biraz şansla yardım etti. Daha kolay golleri atmadılar mesela.
Evet.
Yani o Kubilay'ın ve işte Savicevic'in, Burak'ın kaçırdığı ilk yarıdaki goller inanılır gibi değil.
Ya, tabii.
Onların bir tanesi girse ya da hakem penaltıyı verse 2-1'i yakalasak bence bu maç 5-1 biterdi yani.
Yani evet, 85'ten sonra da işte kaleci de kurtardı. Selmani de biraz çıkardı falan. Ama bir golcü eksikliğimiz olduğu kesin yani.
Jesse ve Kubilay'ı da soracağım. Nasıl buldun?
Ben Jesse'yi beğendim. <laughs> Yani şöyle beğendim. Zaten az süre aldı ama beklediğimiz şeyleri yaptı ilk defa. Girdi, içe kat etti, orta çıkardı, arzuladı yani. Ben bahsettiğiniz kadar kötü bir oyuncu değilim. Bende bir şeyler var dedi yani bence. Mücadele etti. Ya Kubilay da iyi değildi bugün. Ben de kendini beğeneceğini zannetmiyorum. Özellikle ikinci yarı tamamen oyundan düştü. Yapması gerekenleri yapamadığı gibi top kayıpları da yaptı.
Çok vurdu bir kere.
Halbuki evet, yani şut çıkarabileceği maçları takım için genelde de söylüyorum.
Tekme attı.
Yağışlı bir hava, zemin uygun. Yani biraz şut çıkarmak gerekirdi. Yerden şut çıkarmak gerekirdi. Onu yapamadılar. Yani işte Savicevic de mesela aynı şekilde yani ha, oldu olacak bu falan diyoruz ama olmuyor ya. Ya olmuyor yani sen bugün sabahki programında Süper Lig seviyesinde olduğunu düşündüğünü senin de biraz bence duygusal bakıyoruz abi. Biz şimdi Balkanları çok <laughs> sevdiğimiz için seninle yani böyle Balkan kökenli oyunculara daha tolere ederek yaklaşıyoruz gibi ama ya değil işte.
Savicevic bence tamam inceci bir oyuncu. Orta sahada bir şeyler yapıyor. İnce paslar atıyor. Zaman zaman evet parlak paslar attığını da görüyoruz ama ya o 8 numara mevkiinde oynuyor. Onun yapacağı iş tabii pas dağıtmak kadar, pas trafiği kadar bir de güçlü olacaksın arkadaş. Her maçta 60. dakikadan sonra oyundan düşüyorsun ve nadir pozisyon buluyorsun. Bulduğun pozisyonda da hani yakaladığını atamıyorsun.
Tabii skora katkı sağlaması lazım abi.
Yani
Yani gol atamazsa attırması lazım. Şimdi Oğuz girdi oyuna. Oğuz Savicevic'ten kötü mü oynadı? Yok. Bence ondan da iyi oynadı. Ha, tabii ki Daha az süre aldı, yorulabilirdi falan ama yani şunu demek istiyorum. Bir yabancı aldığınız zaman sizin elinizdeki yerlilerden daha farklı olması lazım. Bir şey koyması lazım üstüne. Bunu çok bulamadık biz yani. Tabii sadece yabancı konusunda değil, yani golcü de bulamadığımız için işte kilidi açacak bir şey olması lazım. Yani çok güçlüyüz biz Menemen'den belli, güçlüyüz ve maç boyunca da kazanacağız hissi var bizde. Yani yok ya olmaz değil, hep umutla bekliyoruz ama yenemiyorsun. Beraberlik iyi bir şey değil abi. Yani şöyle söyleyeyim. 5 haftada mesela 5 haftada 5 kere berabere kalacağına 3 kere kazan, 2 kere yenil. 9 puan yaparsın, öbüründe 5 puan yaparsın. Yani beraberlik iyi bir şey değil şeyde. Lig sürecinde, puanlı sistemde iyi bir şey değil. Biz şu an yani programdan sonra tekrar bakamadım puan durumuna ama yanılmıyorsam ligin en fazla berabere kalan takımıyız. Bu iyi bir şey değil.
Özellikle iç sahada alınan beraberlik Menemenspor gibi bir takıma karşı
Tabii. Tabii, tabii ki.
çok, çok kötü. Önümüzde Bursaspor maçı var.
Evet.
Bursaspor da böyle bir değişik bir takım. Yani o çok genç oyuncuları var. Hiç olmadık karşılaşmada gidiyor, bir bakıyorsunuz 3 puan almış. Ya bu takım olacak galiba diyorsunuz. Çok yetenekli oyuncuları var falan diyorsunuz. Sonra bakıyorsunuz ligin en zayıf takımına karşı yenilivermiş. Hem de içeride yenilmiş falan. Böyle bir değişik bir takım. Nasıl gününe denk gelecek bilmiyorum.
Evet.
Yani bizim nasıl oynadığımızdan ziyade karşı takımın nasıl oynayacağına bağlı. <laughs> Benim yorumum Bursaspor'u çok farklı da yenebiliriz. Umulmadık bir şekilde yenilebiliriz de. Yani ben değişik ve zor bir maç olacağını düşünüyorum.
Evet. Yani bu gol sıkıntısıyla çok farklı yenemeyiz de ben yenme ihtimalimizin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Ancak Bursaspor şöyle çok kolay gol atabilen bir takım. Ama çok da kolay gol yiyor. Yani KG'de diyorlar ya karşılıklı gol onun maçlarında genelde attığı yediği mutlaka oluyor. Bugün de öyle oldu mesela gündüz maçlarında. Yani bizim o gün bence savunma performansımız çok önemli. Bursaspor'dan gol yemezsek zaten mantıken en az bir puan alıyorsun. Galip de gelebiliriz. Ama gol yersek de karşılık verme ihtimalimiz de yüksek. Çünkü çok tuhaf goller yiyorlar. Yani çok iyi niyetliler ama yaş ortalamasının düşük olması, tecrübesizlikleri onların kolay gol yemesine de sebep oluyor. Yetenekli ayaklarıyla gol de bulabiliyorlar. Yani ilginç bir maç olur. Şimdi Menemen'den biz 3 puanı alsaydık, o moralle gidiyor olsaydık daha farklı olurdu. Yani şöyle, bu Menemen'den 3 alsaydık Bursa'da bir beraberliğe razı olabilirdik. Yani neyse ya, sonuçta Bursaspor yani kadrosu kimlerden oluşursa oluşsun Bursaspor ve Bursa deplasmanı deyip mutlu olabilirdik ama şimdi burada berabere kal, orada berabere kal, dön öbürüyle de berabere kal. Bu olmaz. Yani kazanmamız gerekiyor.
Zor maç olur. Bizim kendimize has sıkıntılarımız da var, avantajlarımız da var. Zor maç olur, güzel maç olur. Ben Bursaspor'un maçlarını izliyorum yani hoşuma gidiyor. Ligde takip ettiğim takımlardan birisi. Seyir zevki veren bir takım. İyi maç olur inşallah. Bursaspor'la da bizim aramız iyidir. Tribünler olarak da iyidir. Tabii artık seyirciler hiçbir şey kalmadı maalesef ama keşke olsaydı biz de İstanbul'dan giderdik. Geçmiş yıllarda olduğu gibi Bursa'da işte dolaşırdık. Bursaspor'lu arkadaşlarımızla görüşürdük. Dostça bir mücadele olurdu tribün anlamında. Şu an o durum da yok. Yani dediğim gibi burada biz bugün berabere kaldığımız için Bursa'da 3 puan kesinlikle yazılması gerekiyor. Ama ne olur ne biter bilmiyoruz. Yani o maç günü şartlar da çok değişiyor abi. Yani bir an Bursaspor şu ana kadar sadece 2 oyuncusu bu Covid-19'a yakalanmış. Şu ana kadar iyiler ama Allah korusun yani pat diye başka şeyler olabilir. İnşallah olmaz. Yani maç günü pek çok şey değişir. Ama bir puan, bugünkü bir puan hepimizin moralini bozdu yani bütün Samsunspor taraftarlarının. Yani Çakallı Menemen'inden başka bir Menemen daha olduğunu görmüş olduk. Biz sadece onu tanıdız falan diyorduk maçtan önce ama iyi olmadı yani bu.
Evet, tabii Bursaspor saygıdeğer bir rakip. Göreceğiz nasıl bir maç olacak. Böyle bizim için önemli. Ya bizim bir talihsizliğimiz de devre arası yaklaşıyor. Mutlaka transfer hamleleri yapmamız gereken bir dönem ama işte başkanımız hala hani tam olarak iyileşemedi bu Covid'den dolayı. Başkan yardımcımızın durumu sıkıntılı. Allah yardım etsin, dualarımız kendisiyle birlikte. Ve bu ortamda hani ekonominin kötü olduğu, şeyin salgının bütün dünyayı kasıp kavurduğu bu ortamda doğru transfer hamleleri yapmanın da çok kolay olacağını ben zannetmiyorum. İşimiz de zor ve oysa bizim çok doğru 3-4 tane herhalde devre arası transfer yapmamız gerekecek. Ama doğru transfer yapmamız lazım.
Evet, ama şöyle bir şey var. Yüksel Başkan'ın birkaç gün önce attığı tweetler aslında çok önemli mesajlar içeriyor yazdıklarının dışında. Yani düşünün, tabiri caizse ölüm döşeğinde Allah'a şükür düzeliyor, düzelecek de ve işte gözlerini açıp hayatla ilk irtibat kurduğunda verdiği ilk mesaj Samsunspor üzerinden. Bu önemli bir şey yani hasta yatağında bile Samsunspor üzerinden düşünmüş. Yani şimdi bizim başımıza bir şey gelse ilk öncelikli başka şeyler düşünürüz yani. Bu anlamda Yüksel Başkan gerçekten ne diyeyim alkışı hak ettiği yani duyguları ile hareket ettiğini gösterdi en azından. O nedenle İnşallah en kısa sürede sağlığına kavuşacaktır. Önümüzde yine bir yaklaşık işte bir ay kadar bir süre var. Doğru hamleleri yapacaklardı. Tabii önce sağlık. Allah sağlık sıhhat versin hem ona hem Mustafa Bey'e.
Onun dışında da yani biz 3 puan alsaydık aslında programa onunla başlayacaktım ama maçtan önce saygı duruşu oldu. Hem rahmetli Kemal Dikmen için hem de birkaç gün önce kaybettiğimiz rahmetli diyelim artık Adem Kurukaya için. Çarşambalı Adem olarak bilinirdi. 1969'da Samsunspor forması giymeye başladı ve 70'li yıllarda Temel Keskindemir'le, Temel Hoca ile birlikte Samsunspor'un hücum gücünü çeken isimlerdi. Çok önemli bir oyuncuydu. Beşiktaş'a transfer yapmıştı. O da işte geçtiğimiz günlerde hayatını kaybetti. Çok önemli bir isimdi. Yani sıradan bir futbolcu değildi Samsunspor için. Ona da tabii buradan hem ailesine başsağlığı dileyelim. Eşi de bir öğretmendi bildiğim kadarıyla. Hem hoca hanıma hem bütün akrabalarına hem de Samsunspor camiasına. Bir de onun şöyle bir özelliği vardı. Yıkılan stadımızda, Samsun 19 Mayıs stadında oynanan ilk resmi maçta Trabzonspor'la olan bir lig maçıydı. 19 Mayıs stadının açılış maçında 19. dakikada ilk golü atan futbolcuydu Samsunsporlu Adem olarak. Böyle bir özelliği de vardı. Ve yine pek kimse bilmez ama şöyle bir özelliği daha vardı. Samsunspor A milli takımla maç yapan benim bildiğim kadarıyla tek kulüp. Yani Türk milli takımıyla maç yapıyor, hazırlık maçı yapan. Belki varsa bilmiyorum. Ben Samsunspor'u biliyorum ama 1-1 bitmişti bu maç. Bir hazırlık maçıydı. Yani Samsunspor'la Türkiye oynamıştı. Ve o maçta yine Samsunspor'un golünü rahmetli Adem Kurukaya atmıştı. Önemli değerler. Yani ben bu aralar Samsun'da olmadığım için de ayrıca üzülüyorum. Yani mutlaka keşke daha çok konuştursaydık o insanları. Hem Kemal Dikmen'i hem Adem Kurukaya'yı daha çok konuştursaydık. Pek çok şey anlatacaklardı. Yani halen hayatta olanlar var. Buradan da Samsun'daki spor gazetecisi arkadaşlara yani bir ricamız olsun. İşte Yalçın Aytüner'i bulsunlar. Ne bileyim Temel Hoca'yla tekrar tekrar konuşsunlar, Temel Keskindemir'le. Bu şekilde bağlayalım bakalım bu akşam.
Evet, teşekkür ederim Mehmet Hocam. Biraz tabii biz dediğiniz gibi biz Samsunspor yorumcuları böyle skor yorumculuğu yapıyoruz biraz ister istemez. Hele maç sonrası doğal olarak istediğimiz sonuç alınmadığı zaman bu oyunun kötü oyun veya kötü skor programın temposuna da yansıyor.
Estağfurullah.
İzleyicilerimiz bizi anlayışla karşılasınlar. Son derece üzgünüz çünkü önemli bir şekilde çok mutlaka kazanılması gereken, üstelik kazanabileceğimiz de bir maçı yani çeşitli sebeplerle işte ama hakem ama forvetimizin üretkenlik problemi derken istediğimiz şekilde bitiremedik. Sadece bir puan, hanemize bir puan yazdırabildik. Önümüzde Bursaspor maçı var. Bursaspor karşılaşmasına kadar Özcan Hoca'yla Perşembe akşamı ara 13. haftanın 13. hafta diyoruz işte bu arada oynanan karşılaşmalara. 13. maçlar desek daha doğru belki. 13. maçları yorumlayacağız. Biz cumartesi günü zannediyorum Bursaspor karşılaşması. Cuma akşamı bir maç öncesi yorumumuzu yaparız ve cumartesi akşamı tekrar Mehmet Hoca'yla inşallah bu defa daha keyifli bir program yaparız. Yani şu helal olsun bizim topçulara, ligin en önemli takımlarından, forması en değerli takımlarından bir tanesi olan Bursaspor'u da yendik deriz inşallah.
İnşallah.
Bekleyip göreceğiz. Bu akşamlık da bu kadar değerli izleyiciler. Mehmet Hocama teşekkür ediyorum verdiği katkılardan dolayı. Görüşmek dileğiyle bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.